Yeni saklı tarih konumuzda dünya ve Türk askeri tarihinin büyük yalanlarından birini ele alıyoruz. Çanakkale Savaşları ve yalanları. bin dokuz yüz on dört yılı Kasım ayında denizde başlayan, bin dokuz yüz on altı Ocak ayında karada sona eren, her iki tarafın iki yüz elli binin üzerinde asker kaybına neden olan Çanakkale Savaşları'nın bildik anlatımlarına göre nedeni çok mu çok masummuş oysa, İtilaf devletleri Rusya'ya denizden askeri ve ekonomik yardım ulaştırmak istemiş. Neymiş? Almanya karşısında ağır yenilgi alan müttefikleri Rusya'ya acil askeri ve ekonomik yardım yapmakmış. Dünya halklarına yüz yıldır bu masalı anlatıyorlar dostlar. Yani aptal İngiliz ve Fransız dünyanın en iyi korunan ve geçilmesi imkansız olan Çanakkale ve İstanbul boğazlarını aşarak Rusya'ya yardım götürmek istemiş. Of ki of! Daha güvenli ve yakın bir güzergah mı yoktu? Yokmuş. O zaman haritayı açıyoruz ve ahmak düşmanlarımıza alternatifleri gösteriyoruz. Devam edecek bölümlerimizde İngiltere'nin gerçek amacının ipuçlarını sunuyoruz. Bekleriz.